Modum Danışmanlık'tan herkese merhaba. Ben Hülya. Değerli izleyenler, turizm amaçlı ikamet izinlerinin uzatılmaması en çok Türkmenistan vatandaşlarını üzüyor. Çünkü onlar ülkelerindeki baskı rejiminden ve işsizliğin de had safhaya ulaşmasından dolayı en azından ellerinde bir ikamet veya çalışma izni olmadan ülkelerine dönmekten çekiniyorlar. Yöneticimiz Cengiz Altınbaş, turizm amaçlı ikamet izinlerinin uzatılmamasıyla birlikte bir hayli zor durumda kalan yabancıların, özellikle de Türkmenistan vatandaşlarının yeni bir pozisyon alabilmeleri için ikamet izinlerinin en azından bir yıl daha uzatılması yönünde en üst seviyede yetkililerle görüşmeler yapıyor. Sorunlarınızı dile getiriyor. Ancak bu noktada sizlerin de desteğine ihtiyacımız var. Nasıl bir destekten bahsediyorum? Bu videonun yorumlar bölümüne içinizden geldiği gibi öyle kendinizi fazla zorlamadan ikamet izninizin uzatılmayacağı için ne gibi problemlerle karşı karşıya kaldığınızı, bunu neden çok istediğinizi içinizden geldiği gibi samimi bir dille yazın. Biz de yazdığınız bu yorumları en üst seviyede yetkililerle paylaşarak sesinizi duyurmaya çalışacağız. Ayrıca editörlerimizin onay verdiği yorumlardan bazılarını da zaman buldukça buradan okuyacağım. Biz bu konuyu gerçekten çok önemsiyor ve üzerinde çok duruyoruz. Bu videoyu izleyenlerden kanalımıza abone olmayanlar mutlaka vardır. Kanalımıza abone değilseniz hemen şimdi kanalımıza abone olun ve bildirimleri açın. Ve bu videoyu eşinizle, dostunuzla, arkadaşlarınızla ve yakın çevrenizle mutlaka paylaşın. Onlardan da yorum yazmasını isteyin. Ne kadar çok yorum yazarsanız sonuç alma şansımız da o kadar artacaktır. Bu nedenle yazacağınız yorumlar çok önemli. Doğrusunu isterseniz ben güzel gelişmelerin yaşanacağına dair umudumu hiç kaybetmedim. Şimdi değerli bir takipçimizin yazmış olduğu yorumu aynen okuyorum. Yorumun anlaşılır olması için bazı düzeltmeler yaptım, bilginiz olsun. Diyor ki takipçimiz, herkesin zor durumda olduğu bu dönemde turistik ikamet izinlerini aniden uzatmama kararı alan Göç İdaresi bizi yabancı sayan kendi soydaşlarını perişan etti. Ne olurdu sanki şu ikamet izinlerimizi eskisi gibi uzatsalar, sonra çalışma izni alır veya okula kayıt yaptırır, kanuni şartlarla ekmeğimizi kazanırdık. Rahat ikamet ederiz diye bir sürü para ödeyip başvuruda bulunduk. Ne yazık ki henüz cevap alamadık. Türkiye her türlü ülkelere maddi manevi yardımda bulunuyor hep, Allah razı olsun. Ama bu pandemi süresinde bizi, yani Türk soylu Özbekleri, Türkmenleri de birazcık düşünseler, halimizden anlasalar çok iyi olurdu. A tipi ülke vatandaşlarının ikamet izni uzatılıyor, B tipi ülkelerin uzatılmıyor. Bu karar bizi çok üzdü. Neyse, her şey geçicidir, sağlık olsun, Allah bizim yardımcımız olsun. Hakkımızda hayırlısı olsun diyelim. Başka diyebileceğimiz bir söz yoktur. Böyle yazmış değerli takipçimiz. Duygulanmamak gerçekten elde değil. Sevgili izleyenler, sizin de samimi bir dille yazdığınız, tabii siyasi olmayan ve hakaret içermeyen yorumlarınızı hemen bekliyorum. Bu arada ikamet izni veya çalışma izni başvurusu yapacak olanlar planlarını sakın ertelemesin. Bunu da hatırlatmış olayım.
Yarın akşam saat tam 6'da bambaşka konularla yine karşınızda olacağım. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı da sakın unutmayın. Yarın görüşmek dileğiyle.